Tozlu bir rafta kimsenin dokunmadığı eski bir defter. Ama bu defter geçmişi değil, geleceği yazıyor. Her gece yeni sayfalar beliriyor ve yazılan her şey ertesi gün gerçekleşiyor. Peki son sayfada kendi ölüm tarihini görsen ne yapardın? Kaçabilir misin? Yoksa kader zaten çoktan mı yazıldı? Zamanın unuttuğu günlük. Gelecek bazen okunmamalıdır.
Sahaf dükkanının kapısı o sabah erken açıldı. Hava henüz aydınlanmamış, şehir sessizliğe bürünmüştü. Raflarda dizili eski kitaplar, nemli duvarların arasında yılların kokusunu saklıyordu. Burada her kitap bir hikaye anlatırdı. Ama o gün raftan düşen o günlük hepsinden farklıydı. Deri kaplı, kenarları kararmış, sayfaları sararmış bir defterdi bu. Üzerinde yalnızca şu iki kelime yazıyordu. Zaman günlüğü. Sahaf, yani Kemal Bey, alışkanlıkla defteri eline aldı. Tozu üflediğinde sayfalardan ince bir kül gibi zerrecikler havalandı. Bir anlığına başı döndü. Sanki etrafındaki hava ağırlaşmıştı. Oysa o sabah her şey sıradan başlamıştı. Defterin ilk sayfasında tarih vardı. 10 Mayıs 1932. Altında ise titrek bir el yazısı. Bu satırları yazarken zamanın bana ait olmadığını biliyorum. Kemal kaşlarını çattı. Edebi bir deneme olmalı diye geçirdi içinden. Ama okumaya devam ettikçe kelimeler garipleşti. Sayfanın ortasında şu cümle vardı. Yarın sabah bu defteri eline alan kişi bir kaza haberi duyacak. O anda dükkanın kapısı çaldı. Bir müşteri girdi. Elinde gazete vardı. "Biliyor musun?" dedi adam. "Köşedeki binada sabah erken saatlerde yangın çıkmış." Kemal irkildi. Gazeteye baktı. Haber oradaydı. Yangın tam da yazıldığı saatte olmuştu. O ana kadar her şey rastlantı gibi görünse de içini kaplayan huzursuzluk geçmiyordu. O akşam dükkanı kapattıktan sonra defteri yeniden eline aldı. Sayfalar sanki kendi kendine kararmıştı. Yazılar biraz daha belirgin, biraz daha taze görünüyordu. Birden bir şey fark etti. Defterin köşesinde kendi ismi yazıyordu. Kemal bu sayfayı 2025 yılında okuyacak.
Elinden düşürdü defteri. Kalbi hızla atıyordu. Bu mümkün değil, dedi kendi kendine. Ama merak korkudan güçlüydü. Defteri tekrar açtı. İkinci sayfada yeni bir tarih vardı. 12 Ekim 2025 ve altında şu satırlar. Bir adam geçmişiyle yüzleşmek için eski kitapların arasında dolaşacak. Ama bulduğu şey bir hikaye değil, kendi kaderi olacak. Kemal gece yarısına kadar okumaya devam etti. Sayfaların sonunda yazılar aniden kesiliyordu. Sanki biri aceleyle yazmış, sonra birden kaybolmuştu. Bir kalem ucu lekesi son satırda donmuş gibiydi. Ertesi sabah dükkana girdiğinde defter aynı rafta değildi. Masasının üzerinde duruyordu. Oysa o gece onu kasaya koyduğunu hatırlıyordu. Bir not iliştirilmişti. Zamanın yazısını silemezsin. O anda dükkanın camından dışarı baktı. Karşı kaldırımda siyah paltolu bir adam duruyordu. Başını kaldırıp doğrudan Kemal'e baktı. Bir saniye sonra kayboldu. Kalemi eline aldı, defterin boş bir sayfasına kendi el yazısıyla bir şeyler karaladı. Ben artık yalnızca okuyucu değilim. Kalemi bıraktı. Ama birkaç saniye sonra yazdığı cümlenin altına yeni bir satır eklendi. O yazmamıştı. Artık yazarsın. Sahaf nefesini tuttu. Sayfalar kendi kendine çevrilmeye başladı. Her biri geçmişte yaşanmış ama unutulmuş olayları anlatıyordu. Her satırda bir isim, bir tarih, bir kader vardı. Ve en sonunda şu satırla karşılaştı. Zaman her şeyi unutur ama seni değil. Sahaf defteri kapattı. Ama o gece uyuyamadı. Kulağında sayfa çevirme sesi yankılanıyordu. Sanki defter kendi kendine yazmaya devam ediyordu. Ertesi sabah dükkanını açtığında müşterilerden biri içeri girdi. Elinde küçük bir paket vardı. "Bunu dün siz sarma etmişsiniz," dedi. Kemal paketi aldı, açtı. İçinden ikinci bir günlük çıktı. İlkine tıpatıp benzeyen. Sayfasını açtı. İlk cümle şuydu. Hoş geldin Kemal. Hikaye daha yeni başlıyor.
O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kemal, sahaf dükkanında geçirdiği her anın artık yazılmış bir hikayenin parçası olduğunu hissediyordu. Defteri nereye saklarsa saklasın, her sabah onu aynı yerde masasının üstünde buluyordu. Sanki görünmeyen bir el, geceleri sayfaları çeviriyor, satırları yeniliyordu. Bir akşam dükkanı kapatmadan önce defteri kilitli bir dolaba koydu. Anahtarı cebine yerleştirdi, kapıyı kilitledi. Ama sabah geldiğinde dolap açıktı. Anahtar hala cebindeydi. Masada açık duran günlükte yeni satırlar belirmişti. Yazılar hala taze mürekkep kokuyordu.
Bugün elinde kırmızı bir kitapla bir müşteri gelecek. Ona inanma. Kemal derin bir nefes aldı. Saçmalık, diye mırıldandı. Ama aynı gün öğleden sonra kapı çaldı. İçeri genç bir kadın girdi. Saçları dağınıktı. Elinde eski bir kitap vardı. Kapakta solmuş kırmızı bir desen. Kayıp Ruhlar Koleksiyonu. Kadın, "Bu kitabı sizden almıştım ama içinde garip notlar buldum," dedi. Kemal'in yüzü soldu. Kadının elinden kitabı aldı. Sayfaları çevirdikçe tanıdık bir el yazısı gördü. Günlüktekiyle aynıydı. Sayfanın ortasında küçük bir cümle. Zaman seni de yazıyor Elif. Kadın şaşkındı. "Bu yazıyı ben yazmadım," dedi. Kemal sessiz kaldı. Kalbi hızlı atıyordu. Birden aklına sabah okuduğu satır geldi. Ona inanma. Ama kadının gözleri masumdu. Yine de içindeki korku ona güvenmesine izin vermiyordu. O akşam dükkanı kapattıktan sonra defteri tekrar açtı. Yeni sayfalarda kendi el yazısı yoktu ama satırlar onun düşüncelerini yazıyordu. Bugün ona inanmadım. Ama o da benim hikayemde bir cümle olmayı çoktan kabul etmişti. Kemal sandalyeden kalktı, etrafa baktı. Sanki biri onu izliyordu. Loş ışıkta gölgeler şekil değiştiriyor gibiydi. Rafların arasında bir anlığına siyah paltolu adamı gördüğünü sandı. Aynı adam, birkaç gün önce camın arkasında duran adam. Koşarak dışarı çıktı ama sokak bomboştu. Rüzgar eski sayfaları uçuruyordu. O gece defteri yakmaya karar verdi. Bir metal kutunun içine koydu. Kibriti çaktı. Alevler yükseldiğinde bir fısıltı duydu. Zaman yanmaz. Alevler söndü. Defter sapasağlamdı. Sadece kapağındaki yazı değişmişti. Okudukça yazılırsın. Kemal panik içinde defteri yere fırlattı. Ama o an bir sayfa kendi kendine açıldı. Sayfanın tam ortasında yeni bir tarih yazıyordu. 14 Ekim 2025. Altında tek bir cümle vardı. Elif, o gece geri dönecek. O andan itibaren günleri saymaya başladı. Geceleri dükkanda kalmıyor, defteri kasaya koyup evine götürüyordu. Ama her sabah defter yine oradaydı. Bir sabah sayfalar arasında fotoğraflar buldu. Eski, siyah beyaz kareler. Birinde kendisi vardı ama yıllar önceki haliyle. Diğerinde ise Elif. Arka kısma şu not düşülmüştü.
Buluşmanız geçmişte yazıldı. Kemal artık hiçbir şeye anlam veremiyordu. Kimin yazdığını, kimin okuduğunu, kimin yaşadığını bile bilmiyordu. Defter sanki onun zihnini ele geçiriyor, düşüncelerini kopyalıyordu. O gece defteri açtı ve kararlı bir şekilde kendi cümlesini yazdı. Bu hikayeyi ben bitireceğim. Ama yazmasını bitirmeden kelimeler silinmeye başladı. Ardından yeni cümleler belirdi. Hikayeyi bitiremezsin. Çünkü sen hikayenin içindesin. O an dışarıdan kapı sesi geldi. Yarı geceydi. Kapıya yöneldi. Camın arkasından bir silüet belirdi. Elif'ti. Kapıyı araladığında elinde aynı kırmızı kitap vardı. Bir sayfa daha açıldı. Bu kez seninle ilgili. Kemal'in eli titredi. Günlük masanın üstünde kendi kendine açıldı. Yeni satırlar belirdi. 14 Ekim yaklaşıyor ve o gece biri defteri kapatacak.
Kemal o gece uyuyamadı. Defterin son sayfasındaki satır gözlerinin önünden gitmiyordu. 14 Ekim yaklaşıyor ve o gece biri defteri kapatacak. Yatağın kenarında oturmuş, sayfaları karıştırırken bir şey fark etti. Defterin en arka kapağında salgın bir damga vardı. Üzerinde Ali Kemal Yazımevi 1932 yazıyordu. O an kanı dondu. Bu isim tesadüf olamazdı. Hem Ali Kemal hem de Kemal. Sanki zaman iki farklı kişiyi aynı ismin etrafında birbirine bağlıyordu. Ertesi sabah erkenden sahafa gitti. Dükkanın arka tarafındaki eski arşiv dolaplarını karıştırmaya başladı. Tozlu zarf ve belgelerin arasında sararmış bir gazete kupürü buldu. Ünlü yazar Ali Kemal gizemli bir yangında kayboldu. Cesedi bulunamadı. Tarih 15 Ekim 1932. Tam 93 yıl önce. Ve o ölüm tarihi kendisinin kaderinde yazılı olan tarihten yalnızca bir gün sonraydı. 14 Ekim. Kemal'in kalbi sıkıştı. Bu bir tesadüf olamazdı. Sanki aynı hikaye tekrar ediyordu. Yalnızca kahramanı değişmişti. Akşam olduğunda defteri masaya koydu. Kapağına parmaklarıyla dokunduğunda sanki deri nefes alıyormuş gibi sıcak hissetti. Sayfaları çevirdiğinde eski el yazısına karışmış yeni satırlar gördü. Zaman bir döngüdür Kemal. Her yazar sonunda kendi hikayesine hapsolur.
Kemal'in nefesi kesildi. Elini uzattı. Sayfanın üzerine gölgesi düştü. Mürekkep hala tazeydi. O sırada dükkanın ışıkları bir anda söndü. Sadece defterin sayfalarından gelen loş bir parıltı odayı aydınlatıyordu. Köşede bir fısıltı duydu. Bir ses. Düşük, derin, titrek bir ses. Benim hikayemi sen tamamlayacaksın. Kemal sesin geldiği yöne döndü. Gölgelerin arasında bir silüet belirdi. Yavaş yavaş netleşti. Uzun ceketli, sakallı bir adam. Yüzü yarı yanık, gözleri karanlıkta parlıyordu. Ali Kemal, dedi fısıltıyla. Adam gülümsedi. Zaman unuttuğumuzu sanıyor ama ben her satırı hatırlıyorum. Kemal geri adım attı. Sen ölmüş olmalısın. Ölüm bir kelimedir sadece ve ben kelimelerin içinde yaşamaya devam ettim. Defteri gösterdi. Bu defter benim zamanla yaptığım anlaşmadır. Yazdıklarım yaşandı. Şimdi sıra sende. Sen yazacaksın, ben yaşayacağım. Kemal'in elleri titredi. Hayır, dedi. Ben kimsenin hayatını yazmayacağım. Zaten yazdın, diye fısıldadı adam. Elif'i hatırla. Bir anda Elif'in yüzü zihninde canlandı. Kırmızı kitap, korkmuş gözleri, bu kez seninle ilgili dediği an. Hepsi bir anlam kazanmıştı. O, Elif'in kaderini yazmıştı. Farkında olmadan. Adam defteri Kemal'in önüne itti. Yazmaya devam etmezsen hikaye yarım kalır. Yarım kalan her hikaye sahibini alır. Kemal kalemi eline aldı ama sayfayı açtığında kendi yazısının orada olduğunu gördü. Bu gece geçmişle gelecek buluşacak. Tam o anda saat 00'ı gösterdi. Bir rüzgar esmeye başladı. Sayfalar kendi kendine dönüyor, raflardan kitaplar düşüyordu. Loş ışığın altında Ali Kemal'in silüeti giderek soldu. Ama bir cümle daha bıraktı ardında. Zaman kimseye ait değildir. Işıklar geri geldiğinde adam yoktu. Defter kapalıydı. Kapağında yeni bir yazı belirmişti. Yeni yazar Kemal. Kemal sandalyeye oturdu. Gözlerini kapattı. O anda uzaklardan bir zil sesi geldi. Dükkan kapısı çalıyordu. Açtığında kapıda Elif vardı. Yüzü bembeyaz, elinde eski bir fotoğraf tutuyordu. Fotoğrafta iki kişi vardı. Ali Kemal ve kendisi.
Bu fotoğrafı dün gece evimde buldum. Ama bu imkansız. Fotoğraf 1932'ye ait. Kemal'in elleri titredi. Defteri açtı. Yeni sayfada şu satırlar yazıyordu. Her hikaye bir yüzle başlar ama iki yürekle biter. Ve altında iki isim. Ali Kemal ve Elif. Kemal o anda anladı. Defterin gerçekten sahibi geçmişin değil, zamanın ta kendisiydi.
Kemal artık defterin lanetli mi yoksa kutsal mı olduğunu bilmiyordu. Ama bir şey kesin biliyordu. Ne yazarsa yazsın, o şey gerçekleşiyordu. Günlerdir defteri açmamaya çalıştı. Ama her sabah masasının üstünde sayfası değişmiş halde buldu. Bir sabah uyandığında yeni cümlelerle karşılaştı. Kaderi değiştirmeye çalışan, sonunda kaderin kalemi olur. Kemal bu cümleyi okuduğunda elindeki kahve kupası yere düştü. Kendi elleriyle yazdığı yazılardı bunlar. Ama hatırlamıyordu. Defteri kapatıp bir çekmeceye koydu. Evden çıkarken gözü aynaya takıldı. Bir an için kendi yansımasını değil, başka birini gördü. Ali Kemal'i. Kalbi deli gibi atıyordu. Hayır, dedi kendi kendine. Ben onun devamı değilim. Ama içten içe bir ses, zamanın döngüsünde hepimiz tekrar ederiz, diyordu. O gece dükkanda Elif'le buluştu. Masaya defteri koydu. Bu defteri birlikte yok edeceğiz, dedi. Elif korku dolu gözlerle baktı. Yok edemezsin, ben denedim. Yaktım, yırtmaya çalıştım ama o hep geri döndü. Kemal çaresizlikle gülümsedi. Belki de yazıyı değiştirirsek kaderi de değiştiririz. Bir kalem aldı. Sayfanın üzerine eğildi. Titreyen elleriyle yazmaya başladı. Bu gece hiçbir şey olmayacak. Ama mürekkep kurur kurumaz yazı silinmeye başladı ve yerine yeni satırlar belirdi. Bu gece her şey olacak. O anda rüzgar kapıyı çarptı. Raflardan kitaplar düştü. Defterin sayfaları hızla çevrilmeye başladı. Kemal'in kalemi elinden fırladı. Elif çığlık attı. Sayfalardan bir ışık yükseldi ve ikisi de defterin içine çekildi. Bir anda kendilerini eski bir odada buldular. Mum ışığında taş duvarlar, eski bir masa, duvarda 1932 takvimi. Kemal etrafa baktı. "Burası," dedi fısıltıyla. "Ali Kemal'in evi." Masada açık bir defter duruyordu. Tıpkısının aynısı.
Elif yavaşça yaklaştı. Sayfalarda kendi isimlerini gördü. Kemal, Elif, 2025 yılı. Kemal'in gözleri doldu. Demek biz onun hikayesinin devamıyız. O anda odanın köşesinden bir ses yankılandı. Hayır, siz hikayenin tekrarı değil, tamamlanışınızsınız. Ali Kemal gölgeler arasından çıktı. Elinde aynı kalem vardı. Ben zamanı yazdım. Ama yazdıklarımın beni esir alacağını bilemedim. Şimdi siz yazacaksınız. Ben serbest kalacağım. Kemal öfkeyle ayağa kalktı. Bizi tuzağa düşürdün. Zaman kimseyi kandırmaz. Sadece hatırlatır. Elif defteri kapatmaya çalıştı ama kapak ağırlaştı, elinden kaydı. Bir anda mumlar söndü. Karanlıkta yalnızca mürekkebin sesi duyuluyordu. Bir şey kendi kendine yazıyordu. Kaderin yazarı, kaderin kurbanıdır. Kemal'in eli kaleme uzandı ama kalem kendi kendine hareket ediyordu. Kendi adını yazdığını gördü. Kemal Yalın. Ve ardından şu satırı. 14 Ekim gecesi hikaye tamamlanacak. Kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Hayır diye bağırdı. Elif'e döndü. Kaderi değiştirebiliriz. Elif'in gözleri doldu. Ya zaman izin vermezse? Kemal defteri kavradı, son sayfaya kadar çevirdi. Boş bir yaprak vardı. Yazacağım, dedi. Sonu ben yazacağım. Titreyen eliyle satırları çizdi. 14 Ekim'de kimse ölmeyecek. Bir sessizlik oldu. Sonra sayfa karardı, mürekkep alev aldı. Elif geri çekildi. Defter yanarken etrafı bir ışık kapladı. Zaman durmuştu. Kemal kendini sahaf dükkanında buldu. Elif yoktu. Defter masanın üzerindeydi, yanmamış ama kapağında yeni bir başlık vardı. Yeni yazar, Elif. Kemal dizlerinin üzerine çöktü. Zamanın kalemini o bırakmıştı. Ama şimdi sıra Elif'teydi. Bir rüzgar esti, sayfalar kendi kendine açıldı. Yeni bir satır belirdi. Yazmaya başlayan asla bitiremez.
Takvimdeki yapraklar sanki yavaş ilerliyordu. Kemal her yeni güne bir umutla başlıyor ama her gece aynı kabusla uyanıyordu. Defterin sayfaları kendi kendine açılıyor, oradan bir ses fısıldıyordu. Zamanın son sayfası yaklaşıyor. Artık günleri, hatta saatleri sayar olmuştu. 14 Ekim. Defterin son cümlesinde yazan o uğursuz tarih. O sabah hava garip bir şekilde pusluydu. Şehir sessiz, kuşlar bile suskundu. Kemal sahaf dükkanına girdiğinde her şey yerli yerindeydi ama bir şey farklıydı. Masadaki defterin kapağı kapalıydı. Üzerinde eski mürekkeple yazılmış tek bir not vardı. Son kelimeyi sen yaz.
Elini uzattı, deri kapağa dokunduğu anda vücudundan bir ürperti geçti. Sanki bütün geçmiş o anda nefes alıyordu. Sayfaları çevirdiğinde gördüğü şey kendi hayatıydı. İlk satırdan itibaren. Her an, her kelime, her korku, defter onu yıllardır izliyordu. Ama son sayfa hala boştu. O anda kapı çaldı. Elif içeri girdi. Yüzü solgundu, elinde kırmızı kaplı bir kitap vardı. Kemal'in gözleri büyüdü. "Yine o kitap," dedi fısıltıyla. Elif başını salladı. "Bilmiyorum ama, nasıl ama dün gece rüyamda seni gördüm. Bir ses bana 14 Ekim'de karar verecek dedi." Kemal'in sesi titredi. "Ben kaderimi değiştirmek istiyorum." Elif yaklaştı. "Belki de tek yapmamız gereken defteri kapatmak." Ama defter sanki onları duymuş gibi kendi kendine açıldı. Mürekkep kabardı, sayfalar alev gibi parladı. Ortaya yeni bir cümle yazıldı. Kapanacak olan defter değil, zamanın kendisidir. Bir anda bütün ışıklar söndü. Raflardan kitaplar düşmeye başladı. Camlar çatladı. Dükkanın içinde görünmeyen bir fırtına dolaşıyordu. Elif bağırdı. "Kemal, dışarı çık!" Ama Kemal geri adım atmadı. "Elif," diye haykırdı. "Bu hikayeyi ben başlattım, ben bitireceğim." Masaya çöktü. Kalemi aldı, son sayfaya büyük harflerle yazdı. Hiçbir şey yazılmayacak. Ama kalem kendi kendine hareket etti. Yazı anında değişti. Her şey yazıldı. Kemal'in elleri titriyordu. Defterin sayfalarından rüzgar gibi bir enerji yayıldı. Bir ışık patladı, ortalık bembeyaz oldu. Gözlerini açtığında gece olmuştu. Dükkan yerle bir olmuştu. Raflar dağılmış, her şey karanlığa gömülmüştü. Sadece defter ortada, yanmamış halde duruyordu. Yaklaştı. Son sayfa artık boş değildi. Yeni satırlar belirmişti. 14 Ekim gecesi hikaye tamamlandı. Yazan sustu. Okuyan yazmaya başladı. Kemal'in gözleri doldu. "Ben artık hikayenin yazarı değilim," dedi fısıltıyla. Tam o anda arkadan bir ses geldi. Elif'in sesi ama farklıydı. Daha derin, yankılı ve tanıdık. "Zaman boşluğu sevmez Kemal. Sen durduğunda ben yazmaya başladım." Elif masaya yaklaştı. Defteri eline aldı. Parmak uçlarıyla kapağı okşadı. "Artık sıra bende."
Kemal sessiz kaldı. Işık gözlerinin önünden çekildiğinde Elif yoktu. Sadece defter kalmıştı. Üzerinde yeni bir yazı. Yeni yazar Elif. Kemal başını eğdi. Birden raflardaki tüm kitapların sayfaları aynı anda açıldı. Her birinin ilk satırında aynı cümle yazıyordu. Zamanın unutmadığı hiçbir hikaye bitmez. Rüzgar dışarıda uğulduyordu. Karanlıkta yalnız kalan Kemal defterin son sayfasına baktı. Altında küçük bir not daha vardı. 14 Ekim bitti ama hikaye hala seni yazıyor. Gözlerinden yaş süzüldü. Sayfayı kapatmak için elini uzattı ama defter kendi kendine kapanmadı. Bir el onun elini tuttu. Arkasını döndü. Ali Kemal oradaydı. Yüzünde sakin bir gülümseme vardı. Artık döngü tamamlandı. Ama zaman asla durmaz. Kemal gözlerini kapattı. Son duyduğu şey sayfa çevirme sesiydi. Ve sessizlik.
Sabah güneşi, kırık camlardan içeri sızarken toz taneleri havada asılı kaldı. Sahaf dükkanı sessizdi. Ne bir ayak sesi ne de kapı çıngırağının tanıdık sesi vardı. Masada yalnızca bir defter duruyordu. Kapağı hala sıcak, mürekkebi hala tazeydi. Üzerinde tek bir isim parlıyordu. Elif. Kemal o sabah uyandığında zamanın bir şekilde değiştiğini hissetti. Dışarıda her şey aynıydı ama detaylar farklıydı. Gazete bayisinden aldığı gazetenin başlığında şu yazıyordu. Eski bir sahaf dükkanında bulunan gizemli kadın, Zamanın Günlüğü adlı romanı ile ortadan kayboldu. Kemal'in elleri titredi. Romanın kapağında kendi dükkanının resmi vardı. Altında küçük bir imza. Elif K. Gözlerini kısarak fotoğrafa baktı. Masada oturan bir silüet. Kendisine tıpatıp benziyordu. Ama bu fotoğrafın tarihi 1932 idi. Bir anda başı döndü, duvarlar üzerlerine yürüyormuş gibi oldu. Hayır, bu olamaz. Masadaki defteri bulmak için sahafa koştu. Kapıdan içeri girdiğinde her şey yerli yerindeydi ama renkler solgundu. Sanki dünya geçmişin tonlarına bürünmüştü. Masada açık duran defterin sayfaları kendi kendine kıpırdanıyordu. Kemal yaklaştı. Yeni satırlar yazılıyordu ama kalem yoktu. Mürekkep kendi kendine akıyor, harfler doğuyordu. Zaman döndüğünde herkes kendi hikayesini unutur ama hikaye onları unutmaz. Kemal diz çöktü, parmak uçlarıyla sayfaya dokundu. Ve o anda duyduğu ses Elif'in sesiydi. Kemal, artık anladın mı?
Bir anda etrafındaki görüntüler değişti. Karanlık bir oda, duvarda eski takvim, 15 Ekim 1932. Masada Ali Kemal oturuyordu. Yanında genç bir kadın, Elif. Ve köşede gölgelerin arasında kendisi. Zaman kendi etrafında dönüyordu. Üçü de aynı döngünün parçalarıydı. Ali Kemal kalemi eline aldı. "Zaman bizi hep aynı noktaya getirir," dedi. "Ama biri son sayfayı kapatmadıkça hikaye bitmez." Elif gözyaşlarını sildi. "Ya kimse kapatamazsa?" Ali Kemal gülümsedi. "O zaman zaman kendi sayfasını kapatır." O anda odayı beyaz bir ışık kapladı. Duvarlar yok oldu, takvim yandı, saatler durdu. Kemal elini uzattı ama hiçbir şey tutamadı. Sadece fısıltılar kaldı geriye. "Zaman seni yazdı. Şimdi seni unutuyor." Kemal gözlerini açtığında yine sahaf dükkanındaydı. Ama raflarda hiç kitap yoktu. Masada yalnızca bir şey duruyordu. Zamanın günlüğü. Titreyen elleriyle kapağı açtı. İlk sayfa bomboştu. Altında küçük bir not vardı. "Yazanlar gitti. Şimdi sıra sende." Kemal başını kaldırdı. Dükkanın camında kendi yansımasını gördü. Ama o yüz artık ona ait değildi. Ali Kemal'in yüzüydü. Ağır adımlarla masaya oturdu. Kalemi eline aldı. Ve yazmaya başladı. Bir zamanlar bir sahaf vardı. Tozlu rafların arasında zamanı tutan bir defter buldu. O sırada kapı çıngırağı çaldı. İçeri genç bir kadın girdi. Elinde kırmızı bir kitap vardı. "Affedersiniz," dedi nazikçe. "Bu kitabı sizden almıştım ama içinde garip notlar buldum." Kemal başını kaldırdı. Yüzünde ince bir tebessüm vardı. "Elif," diye fısıldadı. Kadın şaşıldı. "Tanışıyor muyuz?" Kemal hafifçe gülümsedi. "Henüz değil," dedi. Ve kalemiyle deftere yeni bir satır ekledi. Zaman yeniden başladı.